İbo kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Eline emeğine sağlık.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun. Ayağına sağlık.
Ahmetler Köyü'nde köy muhtarımızın kızının düğün yemeği.
Biz Evden mi getirdin bunları?
Geliyorum oraya.
Tamam sen geç.
Ah, herkes helva üst üste bakalım. Şöyle bir görsünler. Oo, pardon, keşkek. Tereyağlı mı keşkek?
Evet. Sade inek yağı.
Sade tereyağı.
Evet.
Ha, muhtar tereyağı almıştı zaten. Bayağı almış.
Çektin mi?
Çektim.
Teşekkür ettik. Sağ ol.
Şöyle bir dakika, şöyle yakından göstereyim. İzleyenler de görsün, canı istesin gelsinler Ahmetler Köyü'ne.
Evet.
Et yağı olsun dostum. Et yağı varsa et yağı. Buyur dostum.
Tabak verin bir oradan. Ali, tabak ver oradan.
Tamam. Hayır ben çektim.
Ben video çekiyorum.
Ne demek çektim?
20 sene sonra senin çocuklar bu videoya bakacak babamız.
Vallahi bak ben süreç geçti hala oradan alıp izliyorum.
Aynen.
Ha. Sen sonra.
Pişman olma değil mi İbrahim?
Aynen pişman olma.
İbrahim bu dana eti mi ya?
Dana eti hocam.
Oo. Çoğu köylerde böyle <laughs> yemek bulamayız vallahi.
Vallahi et çok nadir oluyor artık hocam.
Aynen evet.
Ha, buralarda oluyor ya.
Nohutla karıştırıyorlar.
Aynen. Nohut oluyor da bu yörede benim köylü yörede falan hep etli çoğu yerlerde.
Evet.
Etliydi. Bu yörede etli oluyor genelde.
Aynen.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Geç kardeş.
Abi. Abi şuna biraz daha koyabilir miyiz?
Sen de güzel özeliyorsun ha. Keşke maşallah.
Ne yapalım, vatandaş doyuran diye çalışıyor.
Aynen.
Hocam bir yöre demeyeyim de bu tarafın köyleri.
Ha.
Bir yöre dersen
Ahmetler Köyü ve çevresi.
Ahmetler Köyü, bu çevre üşümüş yani bu tarafta genelde et oluyor.
Ya İbrahim eski et olduğu için masrafla ağır oldu.
Tabii tabii. Et
İnsanlar biraz ekonomiye döndü. Cengiz Bey hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
İbrahim Bey kolay gelsin.
Abi Cengiz'i tanıyorsunuz değil mi? Sosyal medya. Canlı yayınlarla meşhur.
Muhtarım ağa adam ya.
<laughs> Ercan evet.
Ağa adam yani.
Ya adam iki kızı var herhalde.
İki kızı var. Ya durumu hali vakti.
Aynen aynen.
Dördü geçmedi yani.
Aynen.
Aşağı tarafta mı yukarı tarafta mı?
Yukarıda şey, Adem'in oldu.
Helva, helva, helva.
Ha.
Çek abi.
Çekiyoruz, çekiyoruz. Afiyet olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun hocam. Hoş geldin.
Nasıl, yemekler güzel mi?
Güzel.
Öğrenli İbrahim'in eline sağlık.
İlgi iyi, alaka iyi, güzel.
Evet.
Aşı da iyi. Sen nasılsın hocam, iyisin?
İyi, Allah'a şükür.
Allah afiyet versin hocam ya.
Çekeceğim abi, dur, video çekiyorum. Hemen çekeceğim. Tamam, bir dakika sonra, bir dakika.
Köyümüzün eşrafından Akif abi.
Şimdi konuş. Sana?
Zeytinci Ferhat derler. Ahmetlerden.
Arkadaşa?
He? Bu köyümüzün eşrafından Akif abi o. Ne diyor bu abi ya?
Ne bileyim ben ya. <laughs> Ha, bir dakika, Akif abinin özelliği ne?
Bak bu masayı dinleme fazla yalancıdır bunlar.
<laughs> Yalancı mı?
Atıyorlar. Bunlar zeytinin kökünün nasıl bilmiyor.
Abi sana ne diyor? Zeytinden anlamaz diyor ya.
Yok, yalan söylüyor bizim onun sen hadi hadi.
Bir dakika, Kadir abinin ne özelliği var?
900 ağaç zeytin var bende.
Kaç?
900.
Kaç ton zeytinyağı oluyor?
Hı? Daha olmadı yavru da. Gölgelerle, gölgelerle.
Gölgelerde mi?
Yavru da. Sadık hocam. Sadık hocam. Yavru da, yavru da.
He.
8-10 yaşında ya zeytin yani. Şaka muhabbet de iyisin.
Aynen, aynen.
Yani senden başka zeytinci yok burada. Burada zeytini olmayan söylüyor.
Abi, ama bak abi, bu köyde zeytin yeni yeni çıkıyor, değil mi?
Evet hocam. Zeytin çıkıyor bize.
<laughs> Tamam.
Yeni yeni şey yaptık.
Afiyet olsun. Bu adam çok yiyor ya. Kaçıncı tepsi bu? Birinci tepsi mi?
He.
İstiyorsan bir daha isterim.
Tamam.
Yeter mi?
Yeter, yeter.
<laughs> Tamam. Efendim, buyur.
Bak, bura palamutçular desen, palamutçular.
Palamutçular masası.
Ha, palamutçular masası burada.
Ama bak, bu köye benzemiyor.
Hayır, bu var ya, bunda 10 tane araba var.
Ben Palamutçuların başkanıyım, sen ben işi yap.
Ahmetler Köyü'nün.
Ahmetler Köyü.
Ama başkan oldu belli zaten kılık kıyafetinden.
Ama bak, Türkiye'nin palamutçular kralı benim.
biz de biraderleriz.
Tamam abi.
Aynısını gerçekten.
Ben biraz sonra senin adını soyadını alayım, altına yazacağım.
Tamam.
Türkiye'nin ve Ege bölgesinin palamutçular kralı.
Palamutçular kralı diyecek.
İsmin neydi?
Mümtaz.
Gürfez mi?
Mümtaz Palamutçu.
Tamam.
Tamam.
Bu da birader Ertuğrul.
Biraderi mi?
He, benim biraderim.
Tamam, öyle mi? Bir dakika.
Berberim de görüşürüz.
<laughs> Öyle mi?